Merhaba sevgili arkadaşlar. İndirim Fırsatı kanalımıza hoş geldiniz. 21 Şubat 2025 Cuma gününden itibaren BİM marketi mutfak ürünleri, araç içi aksesuarlar, çocuk oyuncakları ve Ramazan aksesuarları uygun fiyatlarla sizleri bekliyor. Resmi kataloglardan derlediğimiz güncel listeyi de aşağıda bulabilirsiniz. Fırsatları kaçırmamak için de abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Hemen keşfedelim ürünleri. Altus marka 40 inç Full HD uydu alıcı LED TV 7290 TL. HP tanklı yazıcı 5490 TL. Kumtel mini buzdolabı 4975 TL. Fakir dikey buharlı ütü 1390 TL. Közde sütlü Türk kahve makinesi 1390 TL. Mega Blender set 1890 TL. Şarjlı el feneri 349 TL. Polo Smart baskül 349 TL. Philips ışıklı şarjlı süpürge 9990 TL. Range seyahat ve avuç içi ütüsü 899 TL. Saç örgü büküm makinesi 299 TL. Hisar marka çelik çaydanlık 999 TL. Hisar marka düdüklü tencere 779 TL. Yine Hisar marka çelik sahan 549 TL. Hisar marka sütlük 14 santim 349 TL. Hisar çelik çay kaşığı 179 TL. Çelik servis ürünleri 139 TL. Tek fiyat bıçak soyacak adet şeklinde 79 TL. Süzgeç 17 santim 79 TL. Kapaklı organizer kutu 59 TL. Saklama kabı 55 TL. Mutfak gereçleri adet olarak yine 35 TL. Sunum servis tepsisi adet olarak 45 TL. Kapaklı kase seti üçlü 109 TL. Kare badya adet 69 TL. Buzdolabı organizeri şeffaf sepet 99 TL. Buzdolabı organizeri dik sepet 79 TL. Organizer çekmeceli kutu 3 çekmeceli 57 TL 50 kuruş. Kare kahvaltılık 4 bölmeli 139 TL. Süzgeç çeşitleri adet olarak 79 TL. Limon pres adet 45 TL. Desenli katlanır masa 429 TL. Gümüş kaplamalı cam dekoratif kase 30 santim 349 TL. Tek fiyat emaye ürünler ise 249 TL. Gravürlü cam demlik 1500 cc 249 TL. Paşabahçe altılı kase 290 cc 169 TL. Yine Paşabahçe marka altılı kase 195 cc 129 TL. Paşabahçe meşrubat bardağı üçlü 89 TL. Meşrubat bardağı üçlü 300 cc 69 TL. Lav marka kilitli saklama kabı 1900 cc 159 TL. Yine Lav marka kilitli saklama kabı 1200 cc 129 TL. Lav marka kilitli saklama kabı 800 cc 99 TL. Kahve moka pot 150 milim 229 TL. Cam ayaklı şekerlik 650 cc 149 TL. Renkli kulplu cam bardak çeşitleri adet olarak 109 TL. Dikdörtgen tabak ikili 109 TL.
Dikdörtgen sunum tabağı 139 TL. Çay süzgeci çeşitleri 79 TL. Namaz elbisesi bedenleri vardır. Small, small, medium, large, x large şeklinde 229 TL. Tesbih seccade set 119 TL. Mevlüt örtüsü adet olarak 159 TL. Kadife seccade adet 179 TL. Desenli seccade 89 TL. Taşlı zikirmatik adet olarak yine 65 TL. Tesbih taşlı zikirmatik set 89 TL. Kutulu tesbih 19 TL 50 kuruş. Cam boncuklu tesbih 49 TL. Fırfırlı dikişsiz bone 59 TL. Düz dikişsiz bone 39 TL 50 kuruş. Flanlı eşarp adet 79 TL. Yazma 79 TL. Penye şal 79 TL. Eşarp tokası 55 TL. Geçme bone 49 TL. Kaymaz bone 59 TL. Yazma ipliği 12 TL 50 kuruş. Klimalı fit bone 59 TL. Kışlık gömlek erkek büyük beden 199 TL. Yastık alezi adet 42 TL 50 kuruş. Yüz havlusu adet 55 TL. Tül perde 139 TL. Fon perde 219 TL. Çocuk oyuncaklarına geçtiğimizde çarpma öğreten oyuncak 259 TL. Oyuncak sürtmeli itfaiye aracı 149 TL. Oyuncak dönen otopark 369 TL. Dinozora dönüşen araba 199 TL. Oyuncak blok hayvanlar 149 TL. Çek bırak motosiklet 199 TL. Robota dönüşen sayı araçları 169 TL. Monster Truck 69 TL. Oyuncak iş araçları 79 TL. Oyuncak yataklı puset 199 TL. Kariyer bebekleri 249 TL. İki puzzle bir arada 59 TL. Oyuncak güzellik seti 199 TL. Söktak kıyafet giydirme oyuncağı 99 TL. Lisanslı sihirli boyama kitabı 69 TL. Eğlenceli çıkartma kitapları 99 TL. Oyuncak meyve kesme 189 TL. Hikaye kitapları 49 TL 50 kuruş. Boyama kitapları 19 TL 50 kuruş. Kodlamalı hikaye kitapları 44 TL. Araç aksesuarlarına geçtiğimizde CarPlay multimedya ekran 2750 TL. Şarjlı çok fonksiyonlu araç süpürgesi 1595 TL. Araç içi dikiz ayna yol kamerası 999 TL. PVC koltuk koruyucu 59 TL. Koltuk arkası organizer 99 TL. Otobel desteği 75 TL. Araç içi çöp kovası 69 TL. Araç içi numaratör 39 TL. Çakmaklık şarj aleti kablolu 209 TL. Universal Auto kauçuk paspas 350 TL. Yine Universal Auto halı paspas 295 TL. Halı bagaj çantası 195 TL. Araç temizleme jeli 59 TL. Çift silikon araç cam sileceği 60 santim 59 TL.
Çift silikon araç cam sileceği 45 santim 59 TL. Araç içi bardaklık 149 TL. LED ışıklı araç içi küllük 139 TL. MagSafe araç şarj cihazı 359 TL. Mıknatıslı araç içi telefon tutucu kokulu 99 TL. Araç lastik tamir kiti 129 TL. Araç içi düzenleyici bardak tutucu 195 TL. Araç içi bardak tutucu 69 TL. Araç içi telefon tutucu 129 TL. Araç içi FM transmitter 175 TL.